Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz.
Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz
Değerli Andırınlı hemşehrilerim, sizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Andırın'ımıza AK Parti'mizden aday adayı olduk. Daha sonrasında bu aday adaylığı sürecimizde Andırın'ımıza söz verdik. Dedik ki size sözümüz var, sözlerimiz var. Sizlerin huzurunda tekrardan söylemek istiyorum. Size sözümüz var, sözlerimiz var. Bu memlekete, bu necip millete hizmet etme şansını bize veren başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti teşkilatımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah 31 Mart seçimlerinde başarıyla çıkarız ve daha sonrasında da Andırın'ımıza hizmet etme şansını yakalarız.
Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Bas bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha.
Teşekkürler Türkiye.